Bugün
Çevre Platformu Karpaz Özel Çevre Koruma Bölgesi içindeki kaçak yapılaşmayı ve bu yapılara elektrik bağlama girişimlerini eleştirerek devlet eliyle yasalar delinmeye çalışılıyor iddiasında bulundu. Çevre Platformu Tabipler Birliği'nde düzenlenen toplantıda konunun Ombudsman'a taşınacağını ve gerekli tüm yasal prosedürlerin izleneceğini açıkladı. Karpaz Milli Parkı'nı Koruyalım İnisiyatifi Sözcüsü Umut Akçın, toplantıda Çevre Platformu adına yaptığı açıklamada Karpaz Özel Çevre Koruma Bölgesi içindeki kaçak yapıların bir kısmının yargıya taşındığını ve davanın Nisan ayından beri görüşüldüğünü hatırlattı.
bilindiği üzere Karpaz Özel Çevre Koruma Bölgesi içerisindeki kaçak yapıların bir kısmı dava edilmiş ve Nisan ayından itibaren İskele Mahkemesi'nde görüşülmekteydi. Mahkeme sonucu 3 kaçak yapı sahibinin çevre yasası ve eski eserler yasasına göre bu bölgede bu dairelerden herhangi bir olumlu görüş ve veya izin alınmadığı ve özel çevre koruma bölgesi ile doğal ve arkeolojik sit alanına zarar verildiği gerekçesiyle suçlu bulunmuştu. Ancak davanın cezası sabit olmadığından konu Anayasa Mahkemesi'ne intikal etmişti. Bu davanın halen sürmekte olduğunu hatırlatmak istiyoruz.
Devlet bir bütündür. Biraz önce sayılan bazı yasalar, maddeler var. Onların da ötesinde var sıralayamadığımız. Hep bütün maddelerin, bütün icraatların birbirini tamamlaması beklenir.
Karpaz bölgesi birçok yasa tarafından koruma altındadır. Çünkü bildiğiniz gibi bölge orman alanı bakımından çok zengindir. Flora fauna bakımından çok zengindir. Eski eserler yasası altında koruma altındadır. Anıtlar Yüksek Kurulu'nun da aynı şekilde kararı vardır. Bununla birlikte özel çevre koruma bölgesi olarak da ilan edilmiştir. Dolayısıyla zaten birçok yasa altında, koruma altında olan bölgedeki yapıların tümü de kaçaktır. Bir taraftan mahkemede bunların yıkılması ya da taşınması tartışılırken bir taraftan bölgedeki yapılara elektrik götürülmeye çalışılması bize göre kabul edilemezdir. Olayın özü budur. Biz de konunun takipçisi olacağız sonuna kadar.
Tanımıyorum anlamına gelmektedir. Elektrik Kurumu 2293 sayılı kendi yasasının 16. maddesine dayanarak herhangi bir kurala bakılmaksızın işgal edilen bir yer dahi olsa başvuran kişiye elektrik bağlanmasına karar verilir maddesine dayanarak kaçak yapılara elektrik bağlamaya çalışmasının açık bir şekilde çevre yasası ve eski eserler yasasına göre suç olduğunu altını çizmek istiyoruz. Devletin hiçbir kurum ve kuruluşunun bu şekilde bir madde koyarak yasaları hiçe sayarak kendi başına herhangi bir fiili eylem gerçekleştirilmesi kabul edilemez.